Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tayanç gökçimen. Ne yapıyoruz bugün sizlerle birlikte? Tabii ki de e, şu pet sallamayacağız. Göreceğiz ve şu an şu petlerle idare ediyoruz. Arkadaşlar on iki beylik peti otuz yedi beylik yapma şansımız var. O yüzden Spawn'a gidiyoruz ve açıyoruz. Toplarız arkadaşlar sizin için. Siz istemeseniz de toplarız. sekiz iki yüz elli sekiz iki yüz elliyi alıyoruz. sekiz milyon iki yüz bin alıyoruz. Ve bir milyon kaldı. Çok iyi. Çok iyi. Hiç altmış iki milyon istiyoruz. O buradakiler baya fazlaymış. Öf. Baya veriyor ama. Burada biz iki B'yi biraz zor yapmıştık. Halbuki altmış iki B'yi yapana kadar canımız çıkacak herhalde arkadaşlar. Ama onu da bir gün yapacağız. Her şeyin bir zamanı var. Yani. Şunu açalım. Allah. Abo abo abo. Abo. altmış iki iki. Aa elli sekiz. Tam üç milyonu biz zor yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi bebek oynayacağım. Karakterimi de şöyle göstereyim. Oh, oh, wow. Gitsenize. Yemek. Hadi bakalım. Ben oturayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar az önce kırk beylik, ay kırk bey diyorum. kırk milyon elli milyonluk pet verdim. Şimdi pet diye alıyor. İşte bakarsınız. Ben çekimi kapatayım ha. Küfür yazarlar. Hakikaten küfür yazacaklar. Yani gel. Kaldı. Milyar da açıldı. Aliyanlar. otuz beş bin. Al gitsin. Hayır. Arkadaşlar biraz hastayım. Belki pet istiyorum. Ponçikler. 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 Krizmi belki. Ya şimdi bir tane de verelim. Bakalım. Ha. Ha, ne yapıyorsun? Diyormuş bire.
Arkadaşlar çaktırmaya gitmek var. Benim kullanmadığım petleri veriyorum. otuz yedi B'yi alınca. Fakat şunu arkadaşlar ekleyelim. Kim o? Neredesin öldü? Ondan çıkma kafanı kır. Aa. Çıkmasaydım. Hatta kıra hala kıramadım. Arkalar. Buraya geçmek biraz zor herhalde. Ha. Burada büyükler de geliyor çok. Bak küçükler gelmedi. Küçükleri görmedik. yüz seksen beş. İyi girer. Kırışa bakalım. Hadi ya çok yavaşsınız. Allah Allah. Pardon abi sana dedim. Bu çocuk geçebiliyor. Allah Allah. Evet baby. Evet. Şimdi on ikinci dakikalarda bitiririz videoyu ya, videoyu ya. Böyle yani başka oyunları öneririm arkadaşlar, ben yaparım. Yorumlara yazın. Yine ben yorumları açarım. Oh. Oyunu şu an şey, ışık modunda yapıyorum. Işık modu derken kendi evimde. Ama bu Aa, hemen on milyon oldu. Bir altmış milyon yapabiliriz arkadaşlar. Videoyu durdurta durdurta yapabiliriz. Bence. Ben size güveniyorum. Like atacağınız için. Aha, on bir milyon böyle yaptıysak bugün baba altmış bin bugün rahat yapabilmeyiz belki. Ama bir milyonu rahat yaparız ki on bir milyonu rahat yaparız bir günde. Hadi bakalım. Tam net olmayıp altmış milyonu bir günde yapalım.
Sabah okula gitmesem yaparım. Ama arkadaşlar yani Allah Allah. Herhalde diğer ki videoda yapacağız, açabileceğiz. Yani şimdi kırk dokuz bin, elli dokuz bin yaparız. Yaparız. O iki milyonu da sizle yaparız arkadaşlar. Ne dersiniz? Sesim çok gelmiyor, bağıramıyorum. Komşumuz geldi yani. Bir de hastayım. O yüzden bir geçmiş olsunuzu alırım yorumlara. Hı. Nereye uçtun ta? Oy. Petlerimi de size şöyle göstereyim arkadaşlar. Petlerim. Petlerim de bunlar. Ya. Kedi üstünde kedi. Oo. Sürpriz yumurta açtık. Abi açmayacağım, önüme çıkıp duruyor. Benim kuzenim benden güçlü ama buraya geçemedi. Yani burada değil, arkasında yani. Sekiz buçuk. Ne yapayım diyenler oluyor. Eminim. Şunu petlerine bak bir de benim. Ama otuz yedi beylik petimi orada ekliyorum. Ben. Oo. Ay. Baksan bağırmayın lan. Baksan bize çıkarıyorlar. Biz de işte deli. Deliler grubu. yirmi bir video bitmeden yapabiliyoruz. on birinci dakikalarda ama ne durdur, durdururuz ya. Arkadaşlar çok fazla davranımlı olsun diye çekemiyorum. Profilimi değiştirdim gördüğünüz gibi olduğunuz gibi. Görev tamamlandı. İyi güzel.
Of. Abo, iyi geldi. Koş. Şuna bir koşabilir miyim? Koşuş time yapalım bir. Aa, onlar hep açıyorsa biz de aç. Hele hele. Hmm. Bu güçlü paket oldu için. Versem mi? Bak. Oh. Neyse. Yazık ya. Şuna mail atın. Ee. Tamam tamam. Vermem. Bazı bir petlerimi de kaybettim. Nasıl? Şaka yapayım derken şaka yapmış oldum. Espriye benzedi. Neyse şu kutuları kıralım, video biter. Bence de. Çok uzun süre tutmayalım. Hadi açın. Kutuları. Şunu da al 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 bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Herkese mutlu yıllar diliyorum. Yılbaşınızı kutluyorum ve ya yılbaşını şeyde yine kutlayayım dedim. Arkadaşlar doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun. Bye bye.